Selamlar en değerli Benhür'ün Aşireti üyeleri, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Çünkü ben çok iyiyim. Bugün Ken Follett's Pillars of the Earth oyununu oynayacağız. Bak o kadar haftadır söylüyorum ki 11. bölümdeyiz galiba şu anda, bakayım. Aynen 11. bölümdeyiz. Hiç bakmadan oraya aklımdan direkt ismi söyleyebildim. Hani biraz ismi uzun ya. Çünkü hep bakıyordum yani bundan önceki haftalarda, bundan önceki bölümlerde. Ama şimdi bakmadan söyledim. Ezberlemişim artık. Geçen hafta bu oyunda katedral yakmıştık ya. Katedral yaktık. Niye yaktık? Tom iş bulabilsin diye, Tom'a iş çıksın diye, mecburi olarak Tom'a o katedrali tekrar yaptırabilsinler diye koca katedrali yaktık. Peki ya şimdi neler olacak hiç bilmiyorum. Bu soruların yanıtını öğrenmek için oyuna geçmemiz lazım. Ama öncesinde bir şey demek istiyorum. <laughs> Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi oyuna geçelim. Ding. Evet, şimdi devam et diyorum hemen. Geçen hafta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aynen burada kalmıştık. Şimdi konudun kontu itiraf ettir. Bulunan yer Winchester avlusu. Şimdi Winchester'ların avlusundayız. Kontu itiraf ettirmem lazım. Bir konu hakkında benden bu görevi istiyor. Şimdi ilk önce kendime bakmam lazım. Ha tamam. Ben şu anda Philip karakterindeyim. Kont. Kont nerede olur? Hep yukarılarda olur değil mi? O zaman kalenin kral yarın kararını duyuracak.
Until then, they won't allow a simple monk like me into the keep.
İç kaleye giremiyorum. O halde ne yapmam lazım? Başka bir grup soylu. Şunlarla bir konuşayım bakalım ne diyorlar.
Percy Hamleigh will have the earldom of Shiring.
Şimdi kontluğunun Perch Hamley alacak.
But would he make a good earl?
Ondan iyi kont olur mu ki?
Who cares?
Kimin umurunda?
Stephen wanted the throne for 20 years.
Stephen'ın gözü 20 yıldır tahtaydı.
Now that he has it, he must be loyal to those who are loyal to him.
Şimdi istediğini aldığına göre kendisine sadık kalanlara sadık olması lazım.
Who knows?
Kim bilir?
Maybe Percy will make a good earl.
Belki Perch'ten de iyi bir kont olur.
From what I've heard, Lady Hamleigh pulls the strings.
Duyduğuma göre ipler Lady Hamling'in elindeymiş. Lady Hamling'in elindeymiş ipler. Şövalye grubu. Bakalım bunlar ne diyorlar?
Bartholomew and his followers would have only been the first wave.
Bartolomeo ve müritleri yalnızca ilk dalgaydı.
Robert of Gloucester remains and he will attack.
Clash Robert duruyor ve saldıracak ha.
And that's what you keep telling us.
Bunu söyleyip duruyorsun.
Maybe because the king likes to hear that you share his worries about Robert of Gloucester.
Belki de Clash Robert hakkında endişelerin paylaşıldığını duymak kralın hoşuna gider.
Robert of Gloucester wants to see his sister on the throne.
Clash Robert tahta kız kardeşinin çıkmasını istiyor.
He will attack. And the Welsh will fight on his side.
Demedi deme, o saldıracak. Wells de onunla aynı safta savaşacak.
You mark my words.
Şimdi bir savaş hazırlığı var galiba ve bir kral seçilecek, kont seçilecek. Şu anda onun muhabbeti yapılıyor yani. Elimizde de Tanrı'nın kelamı var. Diyor ki kontumuz bu bizim. Piskopos Henry Bartholomew'dan gelecek bir itirafın bize yardımı dokunabileceğine inanıyor. Bu adamı bulmam lazım benim.
No, I won't just leave.
Hayır.
I must do something to help our priory.
Öylece gidemem. Manastırımıza faydası dokunur bir şey yapmalıyım. Kale... Ha, bu dışarısı mıymış lan? Pardon. Ben içeri sandım. Bir dakika. Avlunun diğer ucu. Aynen avlunun diğer ucuna git bakalım bir.
How could you let her get away?
Nasıl olur da kaçmasına izin verirsin?
That little bitch.
Küçük sürtük.
I will find her, Mother.
Onu bulacağım anne.
She was here?
Burada mıydı ki, niye?
To see her father, of course.
Babasını görmek için elbette ama bunun ona faydası olmayacak.
But that won't help her. She has already made a fool of you once.
Seni zaten bir kez aptal yerine koydu.
Don't let it happen again.
Bir daha olmasına izin verme.
No, Mother.
Vermeyeceğim anne. Aa, şimdi bu seçilmek istiyor galiba. Kont olarak veya kral olarak. Lord ve Lady. Tamam. İpler bunun elinde diyordu. Lord ve... Tamam. Gardiyan. Önce şu gardiyanla bir konuşayım bakayım bir.
Good day.
İyi günler.
You come to visit someone in my jail, Father, or do you want to pick out a nice warm cell for yourself?
Zindanımda birine ziyarete mi geldiniz? Yoksa kendiniz için sıcak bir hücre seçmeye mi geldiniz?
Dare you?
Ne cüret. Şaka yapıyorum yahu.
Oh, I'm just pulling your leg. See? A smile, just for you, Father.
Gördün mü? Gülümsüyorum. Sırf sizin için peder. Tamam.
Monk, it's about time you showed up.
Keşiş. Tam zamanında geldin.
Huh?
Ha? Ha, şimdi muhabbeti başlıyor.
Regan Hamling?
Regan Hamling.
We've not been formally introduced.
Resmen tanışmadık.
You are a fool.
Sen bir aptalsın.
Is that formal enough for you, Monk?
Bu senin için yeterince resmi mi keşiş?
You don't understand any of this, do you?
Oğlum bunların hiçbiri sana bir fayda vermeyecek.
It's as if he'd never set a single foot outside or little priory.
Oğlum hangisini okuyayım? Bana peder deseniz daha iyi olur. Size nasıl yardımcı olabilirim? Şimdi önce bir sıcak davranalım bakalım.
Unbelievable.
How can I help you, Lady Hamling?
Size nasıl yardımcı olabilirim Lady Hamling?
How you let yourself be used by those two greedy bishops, I'll never know.
O iki aç gözlü psikopata nasıl oldu da kendini kullandırdın? Aklım almıyor. Cık.
Waleran wants the lands of the earldom to himself.
Waleran kontluk topraklarını kendine istiyor.
Henry knows that.
Henry bunun farkında.
Say something.
Bir şey desene.
You don't believe me, do you, Monk?
Dediklerinden şüphe et. Onu aynı şekilde suçla.
Why would Waleran bring me here?
Öyle olsa Waleran neden beni getirsin?
To plead his case.
Davasını savunmak için.
If Stephen had not believed, Waleran would have set you forward.
Eğer Stephen ona inanmasaydı Waleran seni öne sürecekti. Kanıt iste, dediklerine inanma.
I know you don't trust me, but your bishops are no different from me.
Bana güvenmediğini biliyorum. Evet, piskoposları da benden bir farkı yok.
You are at a crossroads.
Yol ayrımındasın.
It is your choice.
Seçim senin. Kanıt iste.
Do you have a way to prove any of this?
Bunu destekleyecek bir kanıtın var mı?
Ride with my son, William.
Birkaç saatliğine oğlum William ile at sür.
Just a few hours.
Yalnızca birkaç saatliğine.
I will prove to you that Waleran will betray you.
Waleran'ın sana ihanet ettiğini ispatlayacağım. Waleran'ın sana ihaneti ispatlayacağım.
All right, I will ride with your son, if only to prove you wrong.
Pekala. Oğlumla birlikte at süreceğim. Sırf seni haksız çıkarmak için.
Very well.
Peki, belki de aptal değilsindir.
Maybe you're not a fool, after all. But do not let the bishop see you.
Lakin psikoposların seni görmemesine dikkat et.
William,
William.
What?
Ne?
ride with Father Philip.
Peder Pilpil at sür.
Do as I said.
Dediğimi yap. Şimdi at mı süreceğiz?
Elia'nın mağarası.
William Hamley declined to tell me where we were heading.
William Hamley nereye gittiğimizi bana söylemedi.
He enjoyed keeping me in the dark and forcing me to follow his lead.
Beni karanlıkta bırakmaktan ve peşine takmaktan zevk alıyordu. Bazen savaş atıyla o kadar hızlanıyordu ki ona yetişmek için ekstra çaba sarf etmek zorunda kalıyordum.
Sometimes he sped ahead on his war horse that it took me some effort to catch up. But sooner or later he would stop and wait, sneering that I had joined him.
Fakat yanına katıldığımda er ya da geç bu alaycı tavrını bırakacaktı.
On one occasion he stood there urinating against a rock.
Bir keresinde bir taşa işiyordu.
When I caught up with him, he turned without covering himself.
Yanına vardığımda önünü kapamadan bana döndü.
I found my sharply shameful behavior comical.
Bu çirkin davranışı karşısında dehşete düşmemi komik buldu.
He laughed, got back into the saddle, spurred his horse and rode off.
Güldü. Eğerine bindi. Savaş atını topuklayarak yola döndü.
Again I followed, hoping this journey had not been another horrible mistake.
Ben de bu yolculuğun başka bir korkunç hata olmamasını umarak peşine düştüm. Şimdi şuradan gidiyoruz. William'ın peşinden gidiyoruz.
Near a bridge I found William with a group of washerwomen.
Aa, bizim yerde değil mi lan bura?
He was shouting at them.
William bir köprünün yanında bir grup çamaşırcı kadınla buldum.
When I arrived, I could only hear their replies.
Onlara bağırıyordu.
They said that they had not seen a girl or a boy fitting his description.
Vardığımda sadece yanıtlarını duyabiliyordum. Bahsettiği tanıma uyan bir kız veya oğlan görmediklerini söylüyorlardı.
A younger, blonde woman said that even if she had seen the girl, she would not tell him.
Kadınlardan daha genç ve sarışın olanı kızı görseydi bile ona söylemeyeceğini söyledi.
Apparently she had heard of William Hamley.
Belli ki William Hamley'in kim olduğundan haberi vardı.
William grabbed the startled-looking woman by the arm.
William korkmuş gibi görünen kadını kolundan yakaladı.
He shoved his right hand under her skirt.
Sağ elini eteğinin altına soktu.
She started crying.
Kadın ağlamaya başladı.
The other women asked William to stop, but were afraid to anger him.
Diğer kadınlar William'dan durmasını istiyorlardı ama bir yandan da onu kızdırmaktan korkuyorlardı.
William turned and grinned when he saw me approaching.
Benim geldiğimi görünce William döndü ve sırıtmaya başladı. Şimdi şuradan mı gidelim, şuradan mı gidelim? William'ın atını binmesini söyledim. Bir şey demedim ve atımı sürmeye devam ettim. William'a atına binmesini söyledim.
When he heard my words, William's grin faded.
Sözlerimi işittiğinde William'ın sırıtışı kayboldu.
He pushed the young woman away.
Genç kadını ittirdi. Diğer kadınlar bana tuhafça baktılar.
The other women looked at me in a strange way.
Bir keşiş neden William gibi bir adamla yolculuk ediyor diye merak etmiş olmalılar.
They must have asked themselves why a monk would ride with such a man as William.
Atlarımızı mahmuzladık ve William da kin dolu bakışlarını üzerimden ayırmadı.
We rode off, and William stared at me full of spite. I pitied him.
Ona acıdığımı söyledim.
I did not tell him why, because I had no words for it.
Nedenini de söyledim. Çünkü kelimeler buna
We did not talk after that.
kifayet etmezdi.
Not for a long time.
Ondan sonra konuşmadık uzunca bir süre. Duraklama ve buraya geliyoruz.
William talked to more strangers along the way.
William yolda başka yabancılarla konuştu. İlk önce yol sorduğunu sandım.
First, I believed he was asking for directions.
Sonra elden ele para dolaştığını fark ettim.
Then I realized that money was changing hands.
William bu insanlara bilgi karşılığında para veriyordu.
William was paying these people for information.
Geçici de olsa başkalarını incitmeye ilgisini yitirdiğine sevinmiştim.
I was glad that for now he had lost interest in hurting others.
Sonra yaşlı bir kadının William'a atının üzerinde duran sakallı bir adamı işaret ettiğini gördüm.
Then I saw an old woman pointing William to a bearded man on a horse.
Hamling! Hamling burada lan!
William called the man a horse thief.
William adama at hırsızı diye seslendi.
Then he grinned and signaled the puzzled man to get on his horse and ride with him.
Sonra kafası karışmış adama sırıtarak atına binip onunla sürmesi için işaret verdi.
They rode faster and faster, and I could not hear what more they talked about.
Atlarını hızla sürerek uzaklaştılar ve ben de ne hakkında konuştuklarını duyamadım. Oğlum Hamling burada. Mesafeni koru, daha fazla duymak için yaklaş.
William bluntly threatened to have the man hanged for stealing a horse of his, and then ordered him to hunt down the real thieves in exchange for his life.
William adamı atını çaldığı için açıkça asılmakla tehdit etti. Sonra da canı karşılığında gerçek hırsızları yakalamasını emretti.
The man laughed as if he had made a great bargain.
Adam harika bir pazarlık yapmışçasına güldü.
William even paid him.
Hatta William ona ödeme bile yaptı.
Before the man rode off north, William mentioned a name.
Adam atını kuzeye sürmeden önce William bir isimden bahsetti.
Aliena. And I prayed that whatever William's plan was, that it would fail.
Alina. Ve William'ın planı her neydiyse başarısız olması için dua ettim. Alina.
Then William waved at me to ride faster.
Sonra William bana atımı daha hızlı sürmem için el salladı.
I reckoned we had to be close to where Lady Hamley wanted us to go.
Lady Hamling'in gitmemizi istediği yere yaklaştığımızı anladım.
Not long after, my stomach turned as I realized just where exactly we were bound.
Ancak kısa bir süre sonra nereye gittiğimizi anlayınca midem bulandı. Nereye gittik ki acaba? Bakalım nereye gidiyormuşuz. Piskopos'un sarayı. Piskopos Valerian Bigod'un konağı.
Just a moment.
Bekle. Just a moment.
What?
You know very well that Bishop Waleran is in Winchester now, so what are we doing here?
Ne? Piskopos Valerian'ın Winchester'da olduğunu pekala biliyorsun. Ne işimiz var burada?
No idea.
Hiçbir fikrim yok.
Mother never tells me anything. She treats me and Father like damn children.
Annem bana hiçbir şey söylemez. Babamla bana çocukmuşuz gibi babamın onu becermesi bile başlı başına bir mucize.
It's a wonder Father ever got to fuck her in the first place. But here I am, and I'm starving.
Ama işte buradayım ve açım.
Damn, I'm starving.
Lanet olsun. Açlıktan ölüyorum.
Where are you going?
Nereye gidiyorsun?
In there.
No.
Şuraya.
I'm sure the bishop would want to see me well fed.
Hayır. Eminim psikopos beni besili görmek isteyecektir.
We won't be staying long, so whatever it is you've got to do, do it fast.
Çok kalmayacağız. Yani ne yapmam gerekiyorsa çabuk yap. Ne yapman gerekiyorsa çabuk yap.
How can I help you?
Size nasıl yardımcı olabilirim?
How about you step aside?
Kenara çekilmeye ne dersin?
<laughs>
Güler. Regan Hamlik bizi neden buraya yolladı? Valerian'ın sırrı ne? Valerian'ın sırrı ne? Abi şimdi nerelere geldik, nerelere geldik? At. Konak kapısı. Başka bir yer olabiliyor mu? Yok.
I shouldn't even be here.
Burada olmam çok yanlış. Oğlum nerede olacaksın o zaman? At. At. At var sadece. Atla mı konuşayım, ne yapayım?
William forgot to close his saddlebag.
William heybesini kapatmayı unutmuş. William'ın heybesinden çıkan mektup. İncele. William, endişe etmen gayet normal. Öldürmek günahtır. Günahkarlar ise cehennem bekler. Ama bir hayat Tanrı'yı ve kilisemizi korumak için alındıysa bu nasıl günah olabilir ki? Böyle kutsal bir savaşta Tanrı'nın kılıcı sen olursun. Tıpkı kutsal topraklara karşı olan seferlerimize katılan cesur yürekli şövalyeler gibi. Onların zırhı inançlarıdır. Günahları affedilmiştir. Sen Tanrı'nın kılıcısın ve psikopos olarak da ben de Tanrı'nın eliyim. Kılıcına rehberlik eden bu el olduğu müddetçe günahların affedilecektir. Psikopos Valerian Bigot. Bak, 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 çocuğu nereye sürüklüyor? Çocuğu nereye sürüklüyor görüyor musun? Çocuğu kandırıyor resmen.
What are we doing here?
Burada ne işimiz var?
What am I asking you for?
Ne diye sana soruyorum ki?
You just did what you were told.
Sen sadece söyleneni yapıyorsun. Valerie'nin sırrı ne? Ne yapabiliriz şu anda? Neler yapabiliriz ki? Tam bir sessizlik. Wow. Şu anda resmen kaldım. Valerie'nin sırrı ne acaba?
I shouldn't even be here.
Burada olmam çok yanlış. Peki ne yapacağız o zaman? Bu olayını ben nasıl çözeceğim? Tamam. İlerleyelim bakalım. Patika. Gitmeyi tercih ederim ama madem neden buradayım? O ne? Bir şey buldum. Valerie'nin kendine ait bir inşaat alanı var. Ama ne inşa ediyor?
Is this why Regan Hamleigh thinks that Waleran wants the lands of Shiring for himself?
Regan Hamlik bu yüzden mi Valerie'nin Shiring topraklarını kendine almak istediğini düşünüyor?
He's the bishop.
Adam psikopos, istediğini yapar.
He can do as he pleases. He's just building a guest house.
Belki yalnızca misafirhane inşa ediyordur.
No, it is too big for that.
Hayır, bu onun için fazla büyük. İsa aşkına bu adam orada ne inşa ediyor?
In the name of Christ, is he building out there?
Demek ki bir inşa var şu anda. Tamam, bunu öğrendim. Tamam, buradan bir olay buldum. Şimdi şuradan bir gidelim bakalım. Valerie'nin sırrı sanki inşaata. Orada ne inşa ediliyor? Ah, geldi. Şimdi sana bir şey soracağım.
You, please.
Sen, lütfen.
I saw you arriving with him.
Onunla birlikte geldiğini gördüm.
I don't know who you are, but you have to help me.
Kim olduğunu biliyorum ama bana yardım etmelisin. Ne oldu lan? Psikoposun odası.
What happened?
Ne oldu burada?
Forced me to serve him food.
Ona yemek vermem için beni zorladı.
He took the Lord's name in vain, and he pushed me and touched me.
Tanrı'nın adını ağzına almaya cüret etti. Beni itekledi ve bana dokundu.
Oh, God.
Aman Tanrım.
Ah, the monk.
Ah, keşiş.
Ah.
İç çeker.
Did the boy call you?
Çocuk seni mi çağırdı? Evet.
So what, did he ask you for help?
Bir şey söylemesine gerek yok da. Ne olmuş yani yardımımız? Yardım.
Did he come running to you?
Koşa koşa ayaklarına sana mı sığındı? Evet evet.
He did.
I should have knocked your teeth out, boy.
Dişlerini eline vermeliydim evlat. Kıkırdar.
You should not have.
Buna gerek yok. Ha.
We're young men, he and I, and I play rough.
Genç adamlarız. Biraz sert yaptıysam ne olmuş yani?
So what? I asked you to leave.
Sana gitmeni söylemiştim.
And that is what we will do.
Bir de tam olarak Ve psikopos senin hakkında ne düşünecek?
What will the bishop think of your behavior?
Listen, we're all on the same side here.
Dinle, hepimiz aynı taraftayız.
We are not.
Hayır, değiliz.
You, me, him, we're all working for the bishop.
Ben, sen, o, hepimiz psikopos için çalışıyoruz.
He won't mind.
Sorun olmayacak.
I play rough, so what?
İşleri yoluna koyma şeklim farklı. Ne olmuş yani? <sighs> İç çeker. Sen bir günahkarsın.
We are all men of God.
Nasıl oluyor da psikopos için çalışıyorsun?
Well, I'm a man.
Hepimiz Tanrı'nın yanındayız.
I don't know what you call yourselves.
Ben şahsen adamım. Senin ne olduğunu biliyorum.
<laughs>
Kıkırdar.
Just kidding, all right?
Şaka yapıyorum be.
How are you working for the bishop?
Nasıl oluyor da psikopos için çalışıyorsun?
You already forgot.
Unuttun mu?
I found you, back in Kingsbridge, when I escorted him.
Seni ben buldum. Kingsbridge'da ona eşlik.
You did not find me.
Beni bulmadın.
The bishop and I got talking.
Psikopos'la bir geçmişimiz var.
We have an understanding.
Ortak paydada buluştuk.
An understanding about what?
Ne ortak paydası?
I took Earl's Castle for him.
Kont Kalesi'ni onun için ben aldım.
Your parents agreed to arrest Bartholomew because they wanted his earldom.
Wow. Ailen Bertlov'u tutuklamaya hazırdı çünkü kontluğu istiyorlardı.
Who cares what they think?
Kimin ne düşündüğünün ne önemi var?
I felled Bartholomew's men with my sword.
Bartholomew'un adamlarını tek tek...
The old man was begging me for his life.
Aa, okuyamıyorum ya.
On his knees he begged me.
Of ya.
I did it for the bishop.
Psikopos için yaptım.
What?
Ne?
But hey, I'm sure you did great things for him as well.
Ama iyi tarafından bak. Eminim sen de onun için büyük şeyler yapmışsındır.
<laughs>
Kıkırdar.
You think my father took Earl's Castle?
Kont Kalesi'ni babam mı aldı zannediyorsun? Ha.
He's too fat to ride a horse.
At binmek için fazla şişman.
Even Mother said I'd be a better earl.
Annem bile benim daha iyi bir kont olacağımı söyledi. Sana acıyorum.
I pity you.
Again?
Yine mi?
You dare to say that again?
Yeter artık söylediğin.
You pity me.
Bana acıyor musun? Asıl ben sana acıyorum.
I pity you. You're not a man.
Sen adam falan değilsin.
Neither of you are.
İkiniz de adam değilsiniz.
We are men of God.
Biz Tanrı'nın adamlarıyız.
A man kills and a man fucks.
Adam dediğin öldürür ve
And no one talks down to me.
kimse benimle böyle aşağılayıcı şekilde konuşamaz.
No one! I know you saw me and that whore at the river.
Kimse. Beni gölün orada gördüğünü biliyorum.
I would have fucked that woman if it hadn't been for you.
Sen olmasaydın o kadını bir güzel,
And what would that have achieved?
bu sana ne kazandıracaktı?
She'd have learnt her lesson.
Ona iyi bir ders vermiş olacaktım.
And don't you think I noticed how you spied on me and that horse thief?
Beni ve şu at hırsızı nasıl gözetlediğini fark etmediğimi mi sanıyorsun?
I should kill you for that. I should.
Seni bu yüzden öldürmeliydim. Evet.
Let me tell you, I will fuck Bartholomew's whore of a daughter.
Sana şunu söylüyorum. Bartholomew'un kızını bile bir güzel...
I will fuck her good. I'm a man!
Ben bir erkeğim.
Damn it, I'd fuck the boy if that was the only way to put him in his place.
Lanet olsun, o adam edeceğini bilsem şu veledi bir güzel...
Hell, he looks like he'd enjoy it.
Baksana, o bundan zevk alacakmış gibi duruyor. Sen insan değilsin, sen bir hayvansın. Tanrı bile bu günahları affedemez. Yok, Tanrı'yı bulaştıralım. Bu adam... Yok, sen bunu dövmemiz lazım buna.
You are not a man.
Sen bir insan değilsin, sen bir hayvansın.
You are a beast.
Oh, I am a man.
Ben bir insanım.
But yes, there is a beast in me.
Ama evet, dediğin doğru, içimde bir hayvan var.
It hunts and kills like no other.
Avlama ve öldürme yetenekleri...
I unleashed it for the bishop.
Zincirlerini psikopat için kırdım.
And my sins are forgiven.
Ve günahlarım bağışlandı.
Not even God would forgive those sins.
Tanrı bile bu günahları affedemez.
<laughs> Of course he would.
Ha! Eder elbet, etti bile.
He already did.
The bishop told me.
Piskopos bana söyledi.
Then the bishop is wrong.
O zaman Piskopos yanılıyor. Nefes kesilir.
Hey, we're on the same side here.
Aynı taraftayız.
Now, we will stay here a while longer, as I've not finished eating.
Burada biraz daha kalıyoruz. Çünkü henüz yemeğimi bitirmedim.
Shit.
Lanet olsun. Wow. Çok çok çatışmalı bir bölümdü. Bunu burada bir hemen ben şunu bir kaydedeyim. Bunu burada bırakmam lazım. Bunun ilerleyişi de bayağı bir uzun sürecek gibi. Çünkü aslında bu bölümde çözmemiz gereken iki tane olay var. Şu anda bir psikolojik savaş halindeyiz. Haftaya neler olacak hepimiz göreceğiz. O zaman hadi çıkışa gidelim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bu ve bu tür serilerin devam etmesi için de kanalıma abone olabilirsiniz. Ve daha da önemlisi kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.